Chery Omoda 5 2026, modern tasarım çizgileri ve kompakt SUV segmentindeki güçlü özellikleriyle dikkat çeken bir araç olarak öne çıkıyor. Özellikle şehir içinde kullanım kolaylığı ve aynı zamanda uzun yol konforu sunabilmesi, bu modelin en önemli artılarından biri. Aracın ön tasarımında geniş ızgara ve keskin hatlı LED farlar, ona agresif ve modern bir görünüm kazandırıyor. Kaputun eğimli yapısı ve aerodinamik detaylar, hem estetik hem de sürüş performansı açısından özenle tasarlanmış. Yan profilde ise karakteristik çizgiler ve sportif jant tasarımları, aracın hareket halindeyken bile güçlü bir duruş sergilemesini sağlıyor. Arka tasarımda ise geniş bagaj kapağı ve modern stop lambaları, Omoda 5'in genel tasarım dilini tamamlıyor. Renk seçenekleri, kullanıcıya kişiselleştirme imkanı sunarak farklı zevklere hitap ediyor. İç mekanda ise kalite hissi ve fonksiyonellik ön plana çıkıyor. Orta konsol sade ama şık tasarımıyla dikkat çekerken, ergonomik yerleşim, sürücünün tüm kontrol unsurlarına kolay erişimini sağlıyor. Malzeme kalitesi bu segment için oldukça yeterli ve dokunmatik yüzeylerin kullanımı modern bir izlenim bırakıyor. Koltuklar hem ön hem de arka bölümde rahat bir destek sunuyor, uzun yol konforunu artırıyor ve yolculuk sırasında yorgunluğu minimuma indiriyor. Özellikle arka koltuklarda sunulan diz ve baş mesafesi, aileler için bu aracı ideal bir seçenek haline getiriyor. Bagaj hacmi segment standartlarının üzerinde ve arka koltuklar katlandığında büyük bir yük alanı sağlıyor. Bu sayede hem günlük kullanım hem de uzun yol seyahatleri için esneklik sunuyor. Aracın teknoloji paketi de oldukça dikkat çekici. Multimedya ekranı, kullanıcı dostu arayüzü ve dokunmatik kontrolleriyle ön plana çıkıyor. Navigasyon sistemi güncel haritalarla desteklenmiş ve sesli komut desteği sayesinde sürücü, dikkatini yoldan ayırmadan birçok işlemi gerçekleştirebiliyor. Ayrıca, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, akıllı telefon entegrasyonunu kolaylaştırıyor ve modern sürücü deneyimini tamamlıyor. Ses sistemi, kaliteli hoparlörlerle donatılmış ve müzik dinlerken tatmin edici bir deneyim sunuyor. Omoda 5'in güvenlik donanımları da segmenti için oldukça yeterli. Çeşitli sürücü destek sistemleri, hem şehir içi hem de uzun yol güvenliğini artırıyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve acil fren destek sistemi gibi özellikler, sürücünün işini kolaylaştırıyor ve güvenliği maksimuma çıkarıyor. Ayrıca, hava yastıkları, ABS ve ESP gibi temel güvenlik donanımları standart olarak sunuluyor. Aracın motor seçenekleri, hem ekonomik hem de performans odaklı kullanıcıları hedefliyor.
Benzinli ve hibrit versiyonlarıyla farklı ihtiyaçlara hitap eden Omoda 5, özellikle şehir içi kullanımda yakıt verimliliği sunarken, uzun yolda da yeterli performansı sağlıyor. Süspansiyon sistemi, konfor ve yol tutuşu arasında dengeli bir performans sergiliyor. Virajlarda dengeyi koruyarak güvenli bir sürüş sunarken, bozuk zeminlerde konforu artırıyor. Direksiyon tepkileri net ve hassas, bu da sürüş deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Şehir trafiğinde manevra kabiliyeti, kompakt SUV segmentinde başarılı bir performans gösteriyor. Aracın boyutları, park ve dar alanlarda kullanım kolaylığı sağlarken, iç mekan genişliği de konforu koruyor. Yakıt tüketimi, motor seçeneğine göre değişmekle birlikte segment ortalamalarına uygun ve ekonomik kullanım sağlıyor. Özellikle hibrit versiyonda düşük yakıt tüketimi ve çevre dostu sürüş sunuluyor. Bu da hem bütçe dostu hem de çevre bilincine sahip kullanıcılar için önemli bir avantaj. Chery Omoda 5'in fiyat performans oranı, segmentinde dikkat çeken bir diğer unsur. Kullanıcılar, sunduğu donanım, tasarım ve performans özellikleriyle fiyatını hak eden bir araç deneyimi yaşıyor. Rakip modellerle karşılaştırıldığında, özellikle teknoloji ve güvenlik donanımları açısından öne çıkıyor ve tercih sebebi olabiliyor. Özetle, Chery Omoda 5 2026, modern tasarımı, güçlü donanımı ve dengeli performansıyla segmentinde tercih edilebilecek güvenli ve konforlu bir seçenek olarak öne çıkıyor. Chery Omoda 5 2026'nın sürüş deneyimi, segmentinde beklenen konfor ve performansı bir arada sunuyor. Motor seçenekleri, hem şehir içi hem de uzun yol kullanımlarına uygun olacak şekilde tasarlanmış, benzinli ve hibrit versiyonlarıyla farklı kullanıcı ihtiyaçlarını karşılıyor. Hibrit motor özellikle yakıt verimliliği ve çevre dostu sürüş sunarken, benzinli motor yeterli güç ve hızlı tepki süresiyle sportif sürüş deneyimi sağlıyor. 1.5 litrelik turbo motor, şehir içi trafikte çevik bir performans gösterirken, uzun yolda da hızlanma ve istikrar açısından tatmin edici bir deneyim sunuyor. Şanzıman seçenekleri sorunsuz ve akıcı, vites geçişleri hassas ve sürüşü konforlu hale getiriyor. Süspansiyon sistemi ise yol tutuş ve konfor arasında dengeli bir performans sergileyerek bozuk zeminlerde titreşimi minimuma indiriyor. Virajlarda dengeyi koruyor ve sürüş güvenliğini artırıyor. Direksiyon tepkileri net ve hassas, aracın kompakt boyutları ise şehir içi manevralarda kolaylık sağlıyor. İç mekanda sürüş odaklı tasarım dikkat çekiyor, dijital gösterge paneli sürücüye tüm bilgileri hızlı ve anlaşılır bir şekilde sunarken, multimedya ekranı dokunmatik ve kullanıcı dostu arayüzle entegre edilmiş, navigasyon sistemi güncel haritalarla desteklenmiş ve sesli komut özelliği ile sürücü yoldan dikkatini ayırmadan işlemler yapabiliyor. Ses sistemi ve güçlü ses kalitesi sunarken yolculuk boyunca eğlenceli bir deneyim sağlıyor. Güvenlik teknolojileri, sürüş güvenliğini artırmak için Çeşitli sistemlerle desteklenmiş, adaptif hız sabitleyici uzun yol sürüşlerinde rahatlık sağlarken, şerit takip asistanı ve çarpışma önleyici sistem olası kazaları azaltıyor, acil fren destek sistemi ise beklenmedik durumlarda kritik bir güvenlik unsuru olarak öne çıkıyor. Aracın iç mekanında kullanılan malzemeler kaliteli ve dayanıklı. Koltuklar uzun yol konforu sunuyor, ön ve arka yolcular için diz ve baş mesafesi yeterli, bagaj alanı geniş ve katlanabilir arka koltuklar ile yük kapasitesi artırılabiliyor. Teknoloji paketi modern kullanıcıları memnun edecek şekilde tasarlanmış, Apple CarPlay ve Android Auto entegrasyonu sayesinde akıllı telefon bağlantısı sorunsuz, kablosuz şarj özelliği sürücülere pratiklik sunuyor ve araç içi Wi-Fi desteği uzun yol seyahatlerinde internet erişimini kolaylaştırıyor. Ayrıca sürücü destek sistemleri ile birleşen gelişmiş kamera ve sensör teknolojileri park ve manevra kolaylığı sağlıyor, 360 derece kamera sistemi kör noktaları ortadan kaldırıyor ve park asistanı ile sürücü işini minimum çabayla halledebiliyor. Chery Omoda 5'in sürüş karakteri dengeli, performansı güven verici ve modern teknolojik donanımları sayesinde hem günlük kullanım hem de uzun yol için uygun bir araç deneyimi sunuyor. Bu da onu segmentinde öne çıkaran en önemli özelliklerden biri haline getiriyor. Chery Omoda 5 2026, kompakt SUV segmentindeki rakipleriyle kıyaslandığında sunduğu modern tasarım, zengin donanım ve dengeli performansıyla öne çıkıyor. Özellikle rakip modellerin çoğunda ekstra ücrette sunulan bazı teknolojik ve güvenlik donanımları Omoda 5'te standart olarak sunuluyor. Bu da fiyata performans açısından ciddi bir avantaj sağlıyor. İç mekan genişliği, konforlu koltukları, ergonomik tasarımı ve yüksek kaliteli malzeme kullanımıyla segmentinde dikkat çekerken, multimedya sistemi ve sürücü destek paketleri sürüş deneyimini modern ve güvenli hale getiriyor. Motor seçeneklerinin sunduğu yakıt verimliliği ve performans dengesi, hem şehir içi kullanımda hem de uzun yol seyahatlerinde kullanıcıyı memnun ediyor. Hibrit versiyon çevre dostu ve ekonomik sürüş isteyenler için ideal bir tercih oluşturuyor. Süspansiyon sistemi ve direksiyon tepkileri sürüş konforunu artırırken yol tutuşunu da güvenli seviyede tutuyor. Böylece kullanıcılar hem keyifli hem de güvenli bir sürüş deneyimi yaşıyor. Omoda 5'in fiyatı, segment ortalamalarına göre rekabetçi olup sunduğu donanım, teknoloji ve performans özellikleriyle bütçe dostu bir seçenek sunuyor ve kullanıcıların yatırımını hak eden bir araç deneyimi sağlıyor. Bu aracın öne çıkan özellikleri arasında LED aydınlatma sistemi, gelişmiş multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto entegrasyonu, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve acil fren destek sistemi bulunuyor. Ayrıca park asistanı ve 360 derece kamera.
sistemi günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor, uzun yol sürüşlerinde ise geniş bagaj hacmi ve konforlu koltuklar sayesinde kullanıcılar her türlü ihtiyacını karşılayabiliyor. Chery Omoda 5, modern tasarımı, gelişmiş teknolojik donanımı, dengeli sürüş karakteri ve rekabetçi fiyatıyla kompakt SUV segmentinde öne çıkan bir seçenek olarak dikkat çekiyor ve segmentindeki diğer araçlarla karşılaştırıldığında, özellikle teknoloji, güvenlik ve fiyata performans dengesiyle tercih edilebilecek güvenli bir seçenek sunuyor. Eğer siz de Chery Omoda 5'in sunduğu tüm bu özellikleri yakından görmek ve en güncel otomobil incelemelerinden haberdar olmak istiyorsanız, kanala abone olarak Oto Rehber'in içeriklerini takip etmeyi unutmayın, çünkü burada her zaman sizler için en yeni modellerin detaylı incelemelerini, fiyat analizlerini ve sürüş deneyimlerini paylaşıyoruz. Böylece otomobil dünyasındaki gelişmeleri kaçırmadan takip edebilir ve kendi ihtiyaçlarınıza en uygun araçları güvenle seçebilirsiniz.